Değerli traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, umarım bugün iyisinizdir değerli çiftçilerimiz. Ee, bugün aslında değişik, e, bir içerik düşündüm. Ben işim dolayısıyla, e, Konya Tarım Fuarı'na gittim. Belki aranızda gidenler de vardır. Konya gerçekten, e, İç Anadolu'nun göbeği, tarım alanında göbeği sayılacağı için, sayılabileceği için çevre illerden de çok katılım vardı. Biz de firma olarak, e, orada standımızı kurmuştuk ve ben de hani belki, e, sizlere faydası olur diye hem çok kısa, e, hani fuar, e, deneyimlerinden, deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Hem de böyle kısa kısa videolar, e, çektim sizler için. O videoları koymak istiyorum. E, arka planda da seslendirilmiş halde koymayı planlıyorum. E, o şekilde bir video olsun istedim. E, şimdi şöyle değerli çiftçilerimiz, e, baktığımız zaman Konya Tarım Fuarı, yani İzmir'de ikamet ediyorum ben. İzmir Tarım Fuarı, Antalya Tarım Fuarı, bunlar hep genelde makine ve özellikle Antalya daha çok bitki besleme, sera ürünlerine yönelik bir fuar oluyor genelde. Tabii çiftçinin de hitap ettiği bir şekilde fuar alanı kurmak bu anlamda önemli. E, ama bu Konya'daki tamamen tarım makineleriyle alakalıydı. E, devasa büyüklükte, devasa, e, gerçekten ürünler vardı değerli çiftçilerimiz. Birçoğunun da adını açıkçası bilemiyorum. Çünkü alanım daha çok toprak bilimi ve bitki besleme olduğu için tarım mekanizasyonundan, e, çok yakın ilişkili değilim. Ondan dolayı, e, bildiğim ana, e, başlı şeyler var. İşte tırmıktır, çizeldir, diskarodur, işte mibzerdir, e, pulluktur. Hani belli başlı, e, fix şeyleri biliyorum ama onun harici yem karma makinesi, işte balya, e, makinesi vesaire kapsamlı birçok makine var. E, ondan dolayı biraz ben de zorluk çektim. Umarım hani, e, hepsinin doğru isimlerini sizlere bir şekilde sunabilirim. E, ama dışarıda özellikle ilk girdiğimde değerli çiftçilerimiz bir tane tank gibi bir şey vardı. Biçer döver makine, e, cihaz, eki, cihazı diyorum. <laughs> Biçer döver ekipmanı vardı. O kadar büyük ki gerçekten tank gibiydi. Yani onun vid-, fotoğrafını da birazdan koyarım zaten. E, yani inanılmaz bir şeydi ve üzerinde değerli çiftçilerimiz satılmış yazıyordu. Antalya'da bir çiftçiye satılmıştı. Hemen yani koyulduğu gibi satılmış. Bu arada, e, pazartesi başladı fuar sanıyorum. Yok, salı günü başladı fuar sanıyorum. E, pazara kadar devam edecek. Biz, e, per-, çarşamba ve perşembe günü iki gün durmuştuk standta, fuar alanında. E, bugün günlerden bu arada cuma, bu videoyu cuma günü çekiyorum, editliyorum, e, editliyoruz. E, daha pazar gününe var ama tabii bu video o zaman yayınlanır mı bilmiyorum. Yani fuar alanında dediğim gibi daha çok tarım mekanizasyonu ile ilgili şeyler vardı. Bir de karşı tarafta Tagem diye bir yer vardı. Yine bahsedeceğim zaten, e, görselini göstereceğim. Orada daha çok işte buğday çeşitleri vesaire onlardan, e, onların üretmiş oldukları buğdayları, e, veya mısırları, e, sunuyorlardı.
E, fuar alanı dehşet kalabalıktı, dehşet büyüktü. İki gün boyunca e, bir kere bile hani bir boşluk görmedim. Sürekli bir sirküla-, sirkülizasyon oluyor, gelen gidiyor falan filan. E, ciddi anlamda benim için de iyi bir deneyim oldu ve bu deneyimimi e, sizlerle de paylaşmak istedim. Belki gidemeyenler varsa e, her tarafı çekemedim dediğim gibi çok kalabalıktı ama en azından hani parça parça koymak istedim sizlere, böyle ana başlı şeyleri koymak istedim. E, o zaman e, çok böyle kabaca anlattıktan sonra görsellerle ve videolarla devam edelim. Kamerayı bile gösteremedim. Burada daha çok böyle işte demir, metal vesaire hani parçalar var aslında. Boru, boru sistemleri falan var bu kısımda. Ee, burada çapa makinesini görüyorsunuz. Yine e, farklı modellerde, farklı boyutlarda çapa makineleri var farklı şekillerde. Ee, Yavuz markasının ürünleri bunlar. Tabii detaylı özelliklerine hakim değilim ama görsel olarak böyle kalmasını istedim sizler için. Burada e, kazayağı dediğimiz top, tarla hazırlığında kullandığımız bir ekipman var. E, bu da böyle tarla hazırlığı sırasında yaylı bir ekipman. E, tar- tarlayı işlemek için, e, çizeller, çizikler, çizikler oluşturmak için kullanılan, traktöre bağlanan yine bir ekipman. E, yaprak kulluk e, diye, yaprak pulluk diye geçen bir ekipman. E, yine toprağı işlemek için kullanılan e, bir işlem aslında. Arkadaki de kulaklı pulluk. Yani öndeki yaprak pulluk, arkadaki kulaklı pulluk diye geçen bir ürün, ekipman. E, toprağı devirmek için kullanılıyor. Biçme makinesi olarak geçiyor yine. E, bunun da burada hani göstermek istedim, biçme makinesi diye geçiyormuş. Biçme makinesi olarak geçiyor yine. E, bunun da burada hani göstermek istedim, biçme makinesi diye geçiyormuş. Yine bu da e, mibzer diye geçiyor. Bunlar e, havalı mibzer diye geçiyormuş değerli çiftçilerimiz. E, buradaki e, haznesine mısır tohumlarını yerleştiriyoruz ve alttaki o hava alarak diskoruyu e, çalıştırarak e, bu şekilde tohumları e, düzgün bir şekilde sıraya bir şekilde ekiyor. E, bu da havalı mibzer diye geçiyor. Genellikle mısır tohumu kullanmak için, e, ekmek için kullanılıyormuş. Yine E, yine bu da e, kombine silindirik e, balya makinesi diye geçen bir e, ürün. Yine e, şu görmüş olduğunuz silindirlerden e, balyayı şeklinde alıp e, sonucunda da arka taraftan da balyayı çıkartıyor. E, bu da görmüş olduğunuz soldaki balya makinesi, sağdaki de helikopter diye geçiyormuş. Açıkçası ben de detaylı olarak bilmiyorum ama ilgimi çekmişti fuar alanında. E, çok ilginç ürünler var gerçekten. Yani hiç görmediğim, bilmediğim ürünler var. Ve çok büyükler, hani e, tahminimden de büyükler. E, yine bu da e, bu dikdörtgen bir şekilde balya yapıyor. Az önce gösterdiğim daha oval bir balya yaparken bu daha dikdörtgen bir şekilde balya yapıyor. Yine öndeki silindirlerden samanı alıp e, arka taraftan da bu dikdörtgen klasik artık bildiğimiz balyayı çıkartan bir ürün. Bu da Paksan markasının e, bir ürünü. Görmüş olduğunuzda silajı paketleme makinesi e, diye geçiyormuş. Yine Paksan marka bir e, ürün, görmüş olduğunuz ürün.
Bu görmüş olduğunuzda e, çapa makinesi olarak geçiyor. Ön taraftaki ve arka, yani ikisi de çapa makinesi. Sıra şeyleri farklı. Biri altı sıra, beş sıralı. Bir tanesi mesela altı sıralı, biri işte yoncada, e, biri ayçiçeğinde veya mısırda diye e, kategorilere ayrılabiliyor özelliklerine göre. Bildiğimiz zaten klasik çizel, toprağı çizmek için yine tarla hazırlığında kullanmış olduğumuz ekipmanlardan bir tanesi. Görmüş olduğunuzda sap parçalayıcısı olarak geçen e, ekipman. Yine zaten bildiğimiz gibi e, kaz ayağı diye geçiyorlar. E, yine tarla hazırlığında kullanıyorlar. Bunlar gördüğünüz gibi arka arkaya üç farklı üç sıralı olarak geçiyor. İşte her sırada e, beş altı ayak var falan. Hani onun bir ayarı oluyor. Yine diğeri de iki sıralı ama bunda ayak sayısı daha fazla e, gibi işlevi değişebiliyor. E, bu ürünleri tercih edilebiliyor. Yine bunlar da e, kaz ayağı diye, diskoro, e, çizel diye geçiyor. Merdane diye geçiyor. Yine toprağa e, tohumu ektikten sonra mibzer e, şey bu mibzerle geçip toprağa sıkıştırıyoruz. E, homojen bir çıkış sağlamak için toprağa sıkıştırıyoruz e, tohumları. E, fuarının gözdesi diye geçen traktör, bundan da bahsetmek istedim. Bu da videonun başında göstermiş olduğum devasa büyüklükteki tank dediğim biçer döver hemen satılmış değerli çiftçilerimiz, Antalya'daki bir çiftçimize. E, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Videoyu burada sonlandırıyorum. E, umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Dediğim gibi hani e, bilmediğim, çok hakim olmadığım birçok farklı tarım makinesi var, ekipmanı var. E, burada öğrendim, öğrenmeye çalıştım. Sizler için de sordum. E, umarım faydası olmuştur. Kısa bir video oldu ama yani fuar alanında çekebileceğim bu tarzda bir video yapabilirdim sadece. Çok teşekkür ediyorum bizleri buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.